Herkese merhaba. 15 gün arayla iki tane orkide bakım videosu çektim. Eve yeni gelen orkidelerin saksılarını, topraklarını değiştirip rutin bakımlarını yaptım. Ve 15 gün sonraki sonucu sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten hepsi çok güzel bir şekilde dal vermiş oldu. Evde orkide bakımının zor olduğunu düşünüyorsanız, eğer siz de çiçek açtıramıyorsanız, dal çıkartamıyorsanız, orkidelerinizi çürütüyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten sadece 15 günde doğru bakım yaparak orkidelerimin hepsini dal açtırmış oldum. İkinci bakımımızı yapacağız şimdi. Hazırsanız sürecimizi baştan sona hep beraber izleyelim. Bunlar eve yeni gelen ve bakımlarını yapıp da saksılarını değiştirdiğim orkideler. Saksılarından tanıyacaksınız. Bu arada bu saksılardan çok memnun kalmadım. Çünkü alt kısmı biraz dar olduğu için ve kesik kesik olduğu için döktüğünüz suyu çok fazla iç kısmında tutmuyor. Şimdi size şöyle hemen açan yeni dallarımı göstermek istiyorum. Şu orkideler ikisi dallarını temizlediğim. Bir tanesi görüyorsunuz, bakın şurada çok güzel bir dal pırtlattı. Hatta şu ikinci orkidenin de şu kısmında bir kabarcık çıktı ama üst kısmı kuruduğu için devamı çıkar mı ondan çok emin değilim. Bu tarafta da şöyle yandan yeni bir dal verdi orkidemiz. Bu dalda henüz bir hareketlilik yok. Şu yaprakları yeni açtı dediğim ve solmuş olan <laughs> orkidede bir hareketlilik yok henüz. Yeni bir yaprak çıkarmış oldu bu süre içerisinde ama kendisinden de bir dal bekliyorum. Asıl güzellikler bu tarafta. Şu pembe orkide dallarını dökmeye devam ediyor. Büyük ihtimal döktükten sonra açacaktır. Şöyle tek yapraklı bir saksıda iki tane beyaz orkide diktiğim dediğim orkidelerimden de güzel haberler var. Şöyle bakın, bir tane dal buradan verdi. Bir tane dal da kırık olduğu, oğlumun <laughs> kırdığı dediğim dalın iç kısmından verdi. Ve şu ne yapacağını bilmeyen beyaz çiçeğimiz de hala tek başına takılmaya <laughs> devam ediyor. Asıl güzel haber şurada. Önceki çekimlerde dalı soldu dediğim bir mor orkidem vardı. Bu dalın aslında vermeyeceğini o zaman da tahmin etmişim 15 gün önce. Dal tamamıyla soldu ama bu arkadaş da bize şuradan görebiliyor musunuz? Şöyle şurada yeni bir dal veriyor. Bu da bunun güzel haberi. Şu da şöyle arkada benekli orkidemiz. Bu da yapraklarının hepsini döktü. Bunu da normal kesimini yapıp haftalık rutin bakımlarını yapacağım. Biz bakıma başlayalım. Şimdi orkidelerimizin rutin bakımlarına başlıyoruz.
Şu dalı tamamıyla çürümüş olan mor orkidemin yandan şöyle tekrar göstereyim. Göremeyenler için şöyle görünüyor mu? Şöyle bakın, yan taraftan verdiği dalı tekrar göstereyim. Şu daldan tamamıyla orkidemizi kurtarıyoruz. Kesiyoruz o dalı. En dibe gelecek şekilde şöyle orkidemizin dalını kesiyoruz. Aynı şekilde bu yapraklarını tamamıyla dökmüş olan orkidemin de şu dalın kurumasını beklemeden canlı olduğunu düşündüğünüz yere kadar dalını keselim ki belki kendisi de bize yeni bir dal vermek ister. Şöyle biraz yakına geleyim, siz de görebilin. Şu kısmı biraz yamuk olmuş aslında açmasından kaynaklı olarak ama şuraya kadar canlı görüyorum ben ve ben buradan orkidemi kesmek istiyorum. Tamamdır. Evet, yıkıyorum. Rutin bakımlarda yapraklarını yıkamayı unutmayın lütfen. Yani onların da suya ihtiyacı var ve canlanmaya ihtiyacı var. Rutin bakımlarda yaprakları unutmayın. Ve şu arada böyle kurumuş olan kökleri de kesmeyi unutmayın lütfen. Ben orkide bakımlarımı bitirdim. Gördüğünüz gibi aslında çok zor değil. Sadece birkaç tane doğru taktiği bilmek önemli. Ben sonuçla alakalı çok mutluyum. Aramıza yeni katılan arkadaşları görünce acayip mutlu oluyorum. Umarım sizin çiçeklerinizde de işe yarar. Sonuçları benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Sonuçlarla alakalı yorum yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyler varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Benden bu kadar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.